Teyemmüm abdesti nedir? Teyemmüm abdesti nasıl alınır? Teyemmüm abdesti nedir? Teyemmüm, su bulunmadığında ya da var olan suyu kullanma imkanı olmadığında abdestsizlik veya cünüplük gibi hükmü kirliliği gidermek amacıyla temiz toprak ya da toprak cinsinden bir şeye sürülen ellerle yüz ve iki kolun mesh edilmesi şeklinde yapılan hükmü temizlik demektir. Kur'an-ı Kerim'de eğer hasta iseniz, yolculukta bulunuyorsanız, tuvaletten gelmiş iseniz veya kadınlara yaklaşmışsanız da su bulamamışsanız, temiz bir toprağa yönelip onunla yüzlerinizi ve ellerinizi teyemmüm edin diye buyurulmaktadır. Teyemmüm abdesti nasıl alınır? Birinci teyemmüm edecek kimse ne için teyemmüm edeceğine abdeste veya gusle niyet eder. İkinci parmakları açık olarak ellerini temiz bir toprağa vurur, ileri geri hareket ettirip kaldırır. Dördüncü hafifçe birbirine vurarak ellerini silkeler. Beşinci ellerinin içiyle yüzünü tamamen meşheder. Altıncı sonra ikinci defa ellerini aynı şekilde toprağa vurur ve sol elin içiyle, dirseğiyle birlikte sağ kolunu meşheder. Daha sonra da sağ elinin içiyle sol kolunu meşheder. Merhaba güzel kalpli değerli dostlar. İslam'ın ışığında hayatınıza bereket, huzur, sağlık, mutluluk katacak kanalımıza hoş geldiniz. Bu kanal, İslam'ın nuruyla aydınlanmak, gönüllerimizi huzurla doldurmak, hayatımıza bolluk bereket, bedensel ruhsal sağlık katmak isteyen herkes için çok güzel ve çok değerli bir yolculuktur. Kur'an-ı Kerim'in hikmet dolu ayetlerini, şifa veren duaları, maddi manevi zenginliği, İslam'ın sevgisini en güzel haliyle anlatan çok özel içeriklerli duaları, hadisleri, bilgileri, videoları bu kanalda bulacaksınız. Rabbimizin bizlere sunduğu ilahi rehberliği keşfetmek, dualarımızla gönüllerimizi ferahlatmak, maddi manevi dünyamızı güçlendirmek, dileklerimizin hayallerimizin gerçek olması için sizleri bu güzel yolculuğa davet ediyorum. Sizlerden kanalıma abone olmanızı, videolarıma beğeniler yapmanızı, yorumlar yazmanızı ve bu videoları başka arkadaşlarınıza da faydası olması için paylaşmanızı hepinizden çok rica ediyorum. Unutmayın ki, iyilik yapmaya vesile olan kişi de iyilik yapan kişi kadar sevap kazanır. Bizler de çok paylaşımlar yaparak pek çok arkadaşımıza Dostlarımıza, sevdiklerimize faydalı olalım. Yüce Allah ibadetlerimizi ve dualarımızı kabul etsin ve inşallah olur diye hayalini kurduğumuz her şeyin çok şükür oldu sevincini bizlere kolaylıkla, iyilikle, güzellikle bizim ve bütünün hayrına olacak şekilde çabuk, hızlı, hemen hepimize yaşatsın inşallah. Amin. Sevgi, sağlık, mutluluk ve güzel dualarla kalın. Et Mucize Dualar bir.